Değerli İYİ Partili arkadaşlarım, sloganımız iyilikte birlik, birlikte politika. Bu sloganı seçerken iyi nedir, politika nedir çok farklı cevaplar verebiliriz. Ama benim cevabım hayatım 7 çocuklu, dedeleri imparatorluğun bir coğrafyasından bir coğrafyasına göç etmiş, çiftçi bir ailenin tüm çocuklarını üniversitede okutmuş anne ve babanın ilk çocuğuyum. Gurbetlerde okuma mücadelesi Ankara'da 80 öncesinde ilk üniversite yıllarım. İş hayatına atılıp bir atölyede marka çıkarma telaşım, atölyelerde ders çalışıp master yapma gayretim ve bir de karşıma çıkan hukuksuzlukların sonunda meslek olarak seçmeme neden olan hukukçu olma inadım. Bu mücadeleler bana çok şey öğretti. Öğrendiklerimi slogan yaptım. Değerli arkadaşlarım, etrafınızda hep iyiler olmalı. Evet, ama iyiler birlikte değilse ne işe yarar? Birlikte bir şeyler yapmalısınız. Üretmelisiniz, mücadele etmelisiniz. Ortaya bir miras bırakmalısınız. Temiz bir isim bırakmalısınız. Bunun için politikayı seçtim. Çoğunuzla yıllar öncesinden yolum kesişti ve şahittirler. Bu hedeften sapmadım. Kiminiz için Ethem Bey, kiminiz için Ethem abi, kiminiz için Ethem kardeşim oldum. Üç yerde benim hayatım beni keskin kararlar alma noktasına getirdi. Birincisinde çiftçi ailenin çiftçi çocuğu olmak yerine okuma kararı verişimdir. Kendim için değildi, babam içindi, annem içindi ve kardeşlerim içindi. İkinci kararım, Teknik Eğitim Fakültesi mezunu bir iş insanı iken hukuk okuma kararı vermemdir. Öyle haksızlıklarla karşılaştım ki hayatımda hem kendi hakkım hem de bana güvenenlerin haklarını korumalıydım. Avukatlıkta 30 yılda elimden geleni yaptım. Üçüncü kararım İYİ Parti. Aranızdaki çok arkadaşım, kardeşim hatırlarsınız. Kongre yapacağız engel, toplantı yapacağız engel. Değerli kardeşlerim, bir siyasi parti dernek değildir. Vakıf hiç değildir. Üyelerinin, seçmenlerinin ve ülkenin haklarını korumak için kurulmuş tek mekanizmadır. Politika yapmayan bir parti olur mu? Nihayet eski partimizden ayrıldık. Meral Akşener liderliğinde kuruluşumuzu yaptık. Çile bitmedi, zorluk bitmedi. Dedikodular, iftiralar, hukuku bırakın, vicdandan yoksun mahkeme kararları. 30 yıllık avukatlık mesleğimde daha önce yapmadığım bir koşuşturma. Değerli arkadaşlarım, Kardeşlerim, hatırlayın ve hatırlatın. İYİ Parti Cesurlar Hareketi'dir. Zor olana talip insanların hikayesidir. Mücadelenin hikayesidir. Ethem Baykal'ın hikayesidir. Sizlerin hikayesidir. Ve bu hikaye Türkiye'nin Atatürk'ün çizdiği rotaya dönüşüne kadar devam edecektir. Vefa, inanç, azim şimdi yolun devamını yürüme zamanıdır.